Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Ee, biliyorsunuz sabahtan akşama kadar diyoruz ki kahve konuşuyoruz işte. İşte kahvenin sıcaklığı şöyle olmalı efendim, böyle üretmelisiniz, şöyle yapmalısınız işte. İşte plastik kullanmayın ya da kullanın işte, ne bileyim metal var, şu var, bu var bilmem ne derken işin hepsi bir yana. Ee, işin farklı bir boyutu daha var. Filtreler. Biliyorsunuz Hario V altmış filtresini. Bir de Cafec diye bir firma var. Onun da böyle T H bir, T H iki, T H üç ve Abaca dediğimiz ki benim gördüğünüz gibi sıklıkla kullandığım açık bir poşet. Ee, bir filtre kağıdı. Cafec ve Hario V altmışta biliyorsunuz Hario'nun V altmışındaki filtrelerde özellikle kırklık tercih etmemizin sebebi demleme süresini daha kısalttığı için de birçok video izleyen bilir. V altmışın bir de yüzlük paketleri var ki biraz daha ucuza geliyor ama kırklık paketteki ürün her zaman daha dengeli bir aroma ve daha dengeli bir demleme süresi sağlıyor. Dengeli derken daha kısa yani. Daha yani kolay bir şekilde demlememizi sağlıyor. Kısacası bunu söyleyebiliriz. Şöyle kutulara bakalım. Kutularda öyle ekstra bir şey yok. Yani ikisi de bir ile dört kap bardak. Bu da aynı şekilde bir ile dört bardak. İkisi de beyaz ürünlerin. Ee, şöyle biraz mesela hem yakından bir de mikroskop altında bakacağız. Şöyle bu af, kaf, Cafec, e, Abaca filtresi. Şöyle biraz yaklaştırdığımda gördüğünüz gibi üzerindeki krepe yapısı rahatça gözülebiliyor. Bu Manila e, lifi dedikleri bir liften yapılıyor. E, çift tarafında da krepe yapısı dengeli ve iki taraflı ısıtma teknolojisiyle yapılıyor. Normal filtreye göre dört kat daha güçlü olduğu söyleniyor ama elastik yapısı sayesinde geçirgenliği daha fazla. Bu da bir anlamda sizin kahve demleme sürenizi pozitif yönde etkiliyor. Yani çok fazla tıkanma yaşanmıyor. Çünkü filtrelerde bizim en çok en sevmediğimiz konu tıkanma. Neden? Tıkanma başladığında kahve ile suyun arasındaki iletişim daha fazla devam ediyor. Devam ettiği için de kahvemiz farklı istemediğimiz tatlar ortaya çıkıyor. Bir de Hario'nunkine bakalım. Bu da Hario'nunki. Şöyle bakalım. Bakın bu da Hario V altmışın. Yani aslında üzerindeki biraz, yani buradan göründüğünde şöyle karşılaştırdığınızda çok ciddi farklar gözükmüyor gibi geliyor ama tatta ve aromada bakalım nasıl farklar oluyor. Birlikte tadalım görelim arkadaşlar. Şimdi bir de mikroskop altına bakalım nasıllarmış. Hadi. Ha bu arada mikroskop altına bakmadan önce bu iki ürün de Japonya'da üretiliyor. Japonya. Japan. Şimdi arkadaşlar ilk önce Hario'ya bakalım. Şöyle bakalım Hario V altmışın filtresini biraz ayarlı yapalım.
Şöyle baktığınızda V altmış filtreye bakın damarlar, kılcal damarlarını görüyor musunuz? Benzer damarlar var. Öbür tarafa bakalım. Ama bir şeylik var. Fark ettiniz mi? Mesela bakın dalgalar birbirinin üstünden geçiyor. Hario'da. Yani karışık dalgalar. Görüyor musunuz? Burada kılcal noktalar var. Burada hafif uzun dalgalar var. Biraz daha değişik duruyor. Şimdi bir de Abaca'ya bakalım. Bakın. Abaca'da da benzer durumlar var ama bence dalgalar burada daha düz. Fark ettiniz mi? Yani Hario'da dalgalar biraz daha çok fazla içten içe geçerken buradaki dalgaların gidişatı daha düz ve dengeli. Görüyor musunuz? Bakın tekrar Hario'ya dönüyorum. Bakın dalgalar hep iç içe geçmiş. Ama Abaca'ya dönüyorum. Abaca'da daha düz bir yapı var. Şöyle dönelim hatta. Görüyor musunuz? Hep düz çizgiler. E yine iç içe geçmeler var ama ben burada daha düzgün bir dağılım görüyorum. Burada da mesela iç içe geçmeler olmuş ama bakın sanki bir hat boyunca bakın hat düzgün bir şekilde ilerliyor, görüyor musunuz? Ama Hario'da bunu takip edebileceğiniz bir şey var mı? Deneyelim. Bakın burada hat başka bir hatta birleşiyor. Sonra hat diğer hattın üzerine geçiyor. Başka hatlar birbirine giriyor gibi bir durum. Çok daha dengesiz Hario'nunki. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bir de demlemeye bakalım. Ondan sonra ona göre tadım testinde birlikte karar verelim. Hem demlemede nasıl bir sonuç ortaya çıkıyor onu da görelim. Evet arkadaşlar, bugün on iki gram elimdeki Kafirem'in Kenya Masai A A Top. Güzel bir kahve. Vişne aromaları ve tropikal kırmızı meyvelerin baskın olduğu bir kahve, iki bin yirmi hasadı. Şimdi ilk önce onu demleyeceğim. Bakalım. iki. Şimdi Hario V altmış filtresiyle bunu ilk başta demleyelim. Bakalım ne kadar sürecek. bire dört ile başlayacağım. Değmeyelim. Evet, ilk önce bir suyumuzu bir ıslatalım şeyimize. Karşınızda Kafirem Kenya. Ee, yirmi iki klikte öğüttüm Comandante'de. Bakalım. Dünyanın en kötü döküşünü yaptım bu arada.
on iki gram on yedi yapacağız. iki yüz dört gram bir demleme olacak. Şimdi başlayalım birlikte. İlk önce bire dört ile bire dört gibi oldu. İki kademede dökmeyi planlıyorum. elliyi üzerine yüz elli, yetmiş beş, yetmiş beş tamamlayacağız arkadaşlar. Şu an genel bir akışta problem görmüyorum açıkçası. Yani akışta hafif duraklamalar olsa da şu an iyi gidiyor gibi. Kurumadan hemen tekrar diğer yüz yirmi beş dökmeye başlıyorum. Yavaş döküyorum. Evet. Şöyle son bir final de yapalım. Küçük bir tıkanma yaşandı gibi. Tabi bu tıkanmalar her zaman, e, filtre odaklı gitmek yanlış olabiliyor ama, e, bazen bazı kahveler aşırı toz ürettiği için bu tip tıkanmalar yaşanabiliyor.
Ee, yani bu kırk dört klikte öğüttüğüm kahvede ee, yani standart komandant yirmi iki klik ya da şöyle gösterdiğimde deniz tuzuna yakın. Yani yedi yüz sekiz yüz bandından biraz daha iri. Birazdan göstereceğim. Gördüğünüz gibi hafif bir tıkanma yaşadık. Bu standart bir Hario V altmış filtresi. Şu an hiç ellemiyorum. Bitti diyebilir miyiz? Hemen ilk önce bir tadımını yapacağım. Ardından bakalım nasıl bir süreç bizi bekliyor. Tamamen su çekildiği an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an tamamen çekildi ve üç saat tam üç kırk sekiz. Şimdi arkadaşlar birlikte bakalım. Bu Hario V altmış'ta demlediğimiz kahve. Dökmesem daha iyiydi. Güzel. Vişne tadı belirgin. Kırmızı meyveler belirgin. Biraz daha hafif bir beklemeden kaynaklı diyelim. Biraz odunsu tatlar ortaya çıkmış. O da benim belki öğütüm biraz daha kalınlaştırılabilir burada. Ama Abaka'ya bakalım. Abaka'daki ee, parlaklık burada asidite biraz daha az gibi geldi bana. Parlak bir asiditesi yok. Bir de diğerine bakalım, orada nasıl acaba? Evet arkadaşlar, şimdi de Abaka'yla demleyeceğiz. Bakalım nasıl bir demleme olacak. Yine aynı şekilde hafif ıslaktı. Filtremizi ıslattık. Sanki filtreyi ıslattığınızda bile bir tık daha hızlı gittiğini anlayabiliyorsunuz. Yine elimizde gördüğünüz gibi öğütüm bu şekilde. Kafirem'in Kenya A Masai. Diğeri üç kırk sekize bitmişti. Şimdi yine on iki gram kahvemiz ve başlıyorum.
Şimdi hemen Abaca'da devam ediyorum. Gördüğünüz gibi demlerken bile hissedebiliyorsunuz. Su akışı çok daha hızlı. Ki daha hızlı döküyorum biraz diğer öncekisine göre. Yine ortaya dökeceğim. Aynı eşit, adil olsun diye. Evet. Şu an iki on birdeyiz. Ve akış belirgin bir şekilde şu an yavaştan hafiflemeye yavaşlamaya başladı. Bakalım nerede bitecek. Yavaş yavaş yatak gözükmeye başladı. Kahvenin yatağı. Şöyle biraz yaklaştırayım size.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki elli sekizde bitti bu sefer. Şimdi tadına bakalım. Şimdi arkadaşlar bakalım tadına. Bu abakayla. Kuru bardaklarla şu hizaya kadar doldurmanız gerekiyor. Böylece daha rahat tadı alabilirsiniz diye. Ee, Abaka'da vişnenin o hafif mayhoş bir tadı olur ya, o daha belirgin ortaya çıkmaya başlıyor. Biraz soğumasını bekleyelim. Bir kere net şunu söyleyebilirim. Abaka'daki o yani V altmış, Hario V altmışta aldığım o hafif daha beklemiş, yani su tıkanmaya başladığında filtrede o beklenmiş tadı artık ben anlayabiliyorum ve hafif bir acı, böyle koyu bir acı bir tadı oluyor. O dolgun çikolata <laughs> dedikleri var ya, dolgun çikolata tadı artmaya başlıyor. O dolgun çikolatadan kaçmak için o tatlılık seviyesi gittikçe azalıyor. Bekledikçe. O şekerlik, tatlılık. Ama burada daha kısa sürede yaptığımız için o tatlılık ve oranı daha artmış ön planda. Meyvemsi aromalar daha ön planda. Kesinlikle asidite çok çok daha belirgin. Parlak bir asiditesi var bu sefer. Evet. Doğru karar veriyorum ya. Yani ben Abaca ile yapıyorum arkadaşlar. Dürüstçe söyleyeyim. Hario V altmış filtreyi bırakalı en son işte Togai, Tin Coffee ve Clean Cup birlikte getirdiğinde Togai'dan aldım. Abaca. <laughs> Şirkette de aldım bir tane. Eve de aldım. Abaca ile devam ediyorum. Evet, Hario filtreler de e, uzun süredir bize eşlik etti. Onları da ihanet etmek olmaz. Yani her kahvede, belki bazı kahvelerde gerçekten Hario V altmış filtre tercih edilebilir. Ama gördüğünüz gibi bazı temel farklılıklar var. Ve beş kuruş için değmez bence. Ama Hario filtre de tabii ki dediğim gibi devamlı kullanılabilir bir filtre adayı. Ee, ama ben şu an Cafec'le devam ediyorum hayatıma. Biraz daha bekleyip deneyelim. Kesinlikle daha kolay içilebilir bir kahveye dönüşmüş Abaka'yla. Süre gördüğünüz gibi yaklaşık kırk saniye yakın bir a, sürede azalma oldu. otuz sekizde bitti diğerinde. Yatağı gördüğümüzde üç otuz sekizdi. Burada iki elli sekizde biz bitirdik. Bunda ciddi anlamda aroma ve tada bir katkısı oluyor arkadaşlar. Kısacası böyle ya. İşte yine filtreleri konuştuk. Cafec, Hario.
Bunlar e, Melita'larda olmuyor. Bilginiz olsun. Yani bunda öyle bir uyarı vermemiş ama burada diyor ki trapezoid. Trapezoid. Dripper'larda uymuyor arkadaşlar. Ee, onun için bir de filtre de atmayanlar mı var ya? Ben öyle bir şey duydum. Yani şöyle bir şey oluyormuş. Mesela ben bunda bunda at Sibaris'te böyle bir durum olduğunu daha önce bahsetmişlerdi. Kahvecinin Galaksi rehberinde görmüştük. Hatta o da daha sonra Ray Mukarva'da çıkmıştı. Onlar çok pahalı filtreler. Onlar da bu noktada katılıyorum ama bu filtreleri tekrar kullanmaya denemek bence pek mantıklı gelmez arkadaşlar. Her kahvenin bir maliyeti var. Ne yazık ki bunları atarsanız daha sağlıklı olur. Zaten bunlar çevreci filtreler. Ee, genel olarak böyle. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün değişik bir konu işledik. Filtreleri işledik. Ee, Abaca kafein farklı filtre var. T H bir, T H iki, T H üç diye bir natural filtreler. Bir sonraki belki videoda da bunları işlemeyi düşünüyorum. Tabii bu sonraki video ne zaman ona bakacağız. Ee, kendinize iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, değişik bir konu işledim. Değişik bir konu. Mikroskop aldım size ya. Beğenmediniz mi mikroskobu? Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Ulan.